Çok sorulan, çok merak edilen, çok ince detayları olan, aynı zamanda çok ciddi fark yaratabilecek bir konu. Vergide ve vergi cezada zamanaşımı. Bir konu derken aslında beş ayrı başlıktan bahsedeceğiz. Birincisi vergide tarh zaman aşımı, yani vergi alacağının istenebilmesi için olan zaman aşımı. İkincisi vergi alacağı doğmuş ama tahsil edilebilmesi için olan zaman aşımı. Bu zaman aşımı geçtiyse örneğin silinebilir borcunuz. Üçüncüsü vergide düzeltme zaman aşımı. Yani haksız yere alınmış bir vergi var. Bunu ne kadar zamanda geri isteyebilirsiniz? Dördüncüsü vergi cezası bakımından zaman aşımı, parasal ceza bakımından ne kadar sürede kesilebilir? Ne kadar süre geçtikten sonra ceza kesilemez? Beşincisi de vergide hapis cezası var ya, vergi kaçakçılığı suçlarında buradaki zaman aşımı nasıl olacak? Bunları tek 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 anlatacağız. Önemli noktaları, hepsinde önemli noktalara da değineceğiz. Şimdi birincisi vergi alacağındaki zaman aşımı, tarh zaman aşımı, tahakkuk zaman aşımı diye de söylenir. Böyle teknik terimlerle yormadan basit bir şekilde izah etmeye çalışacağım. Vergi alacağını doğuran olayın gerçekleştiği zamandan, vergi alacağının doğduğu tarihten itibaren bir sonraki yıldan saymaya başlıyoruz ve beş yılın sonunda zaman aşımı doluyor. Somut örnekle gidelim. Benim iki bin yirmi bir yılında doğmuş, vergi doğuran olay gerçekleşmiş. Yani gelirim oluşmuş gelir vergisi için iki bin yirmi bir yılında. Bu gelir vergisinin alacağın oluşması için, tarh edilmesi, tahakkuk edilmesi, benden istenebilmesi için zaman aşımı iki bin yirmi bir yılına ilişkin gelir vergisi için iki bin yirmi ikiden başlar. Dolayısıyla iki bin yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, iki bin yirmi altının otuz bir aralığını geçtiğinizde artık bu vergi alacağı istenemez. Burada önemli olan konu bir vergi incelemesi de ancak bu kadar süre içinde yapılabilir. Yani iki bin yirmi bir yılında bir gelir vergisinde kayıp varsa, kaçak varsa bunun tespit edilebilmesi için vergi incelemesi ancak yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı diye saydık. iki bin yirmi altının otuz bir aralığına kadar yapılabilir. Daha sonra vergi incelemesi yapılamaz zaman aşımından dolayı. Bu genel kural, bu zaman aşımını bir de durduran, daha sonraki zaman aşımlarında da bahsedeceğiz. Bir de durduran bir sebep var. Yani zaman aşımı bir yere kadar geliyor, işliyor, işliyor, işliyor. O sebep oluşunca duruyor. Sonra tekrar aynı yerden devam ediyor. Yine örnek verelim. iki bin yirmi iki yılına ilişkin bir yine gelir vergisi olsun. iki bin yirmi üçten itibaren saymaya başladık. yirmi üç, yirmi dört, iki bin yirmi beş yılında Takdir komisyonuna gittiyse örneğin takdir edilmesi için, yani vergiyi doğuran matrahın belirlenmesi için takdir komisyonuna sevk ediliyor. Takdir komisyonu dediğimiz bir komisyon var. Bunlar toplanıyorlar. Diyorlar ki burada vergiyi doğuracak parasal tutar budur diye tespit ediyorlar. O takdir komisyonu kararını verip vergi dairesine tekrar dosyayı teslim edene kadar arada süre duruyor. Durmak demek sıfırlanmak demek değil. Kaldığı yerden durma sebebi geçtikten sonra devam edecek demek. üç yıl geçmişti. Takdir komisyonunda örneğin altı ay kaldı. Aslında üç buçuk yıl oluyor baktığınızda ama o altı ay hiçbir şey olmamış gibi davranıyoruz. altı aydan sonra üç yılın bir sonraki yılından itibaren saymaya başlıyoruz. Yani dördüncü yıla geçmiş oluyoruz. Zaman aşımında durma, tarh zaman aşımı bakımından bu şekilde. Ama burada çok önemli, işte tüyolardan da bahsedeceğiz demiştik. Burada önemli bir tüyo var. Sırf zaman aşımının dolmasına günler kala vergi dairesi bazen dosyayı takdir komisyonuna gönderebiliyor. Yani aslında takdir komisyonuna gitmeyecek bir dosya, takdir komisyonunun bir değer tespit etmesine gerek yok. Ama ne yaptı? Mesela az önceki örneğimizde yine gidelim. iki bin yirmi iki yılına ilişkin bir gelir vergisi iki bin yirmi altı yılın sonunda zaman aşımına uğrayacaktı. İnceleme yetişmeyecek, işlemler yetişmeyecek. İşte iki bin yirmi altı yılının örneğin yirmi aralığında durdurmak için takdir komisyonuna gönderiyor vergi idaresi. Bu durumda yargıya götürüldüğü zaman yargı diyor ki burada artık zaman aşımı olmuştur. Siz sadece zaman aşımını durdurmak için takdir komisyonuna gönderemezsin. Ey idare, bunu kullanamazsın. O zaman birinci en önemli belki zaman aşımı, çünkü inceleme yapılabilmesi için de geçerli olan zaman aşımı, tarh zaman aşımı bu şekilde vergi alacağının istenebilmesini engelliyor. Zaman aşımı süresi dolduysa artık bu vergi alacağı istenemiyor. İkincisi, bir vergi tarh edildi, tahakkuk edildi. Yani ödenebilecek bir aşamaya geldi. Ama tahsil edilmesi için de bir zaman aşımı var. Buna da tahsil zaman aşımı diyoruz. Tarh zaman aşımı vergi usulü kanunundaydı. Bu altı bin yüz seksen üç sayılı amme alacakların tahsil usulü hakkında kanun. Yani kamu alacaklarının icrasına, tahsiline ilişkin bir kanundan bahsediyoruz. Bu kanunda zaman aşımının tanımı biraz daha farklı. Bu da vadesinden itibaren saymaya başlıyor. Az önceki örnekten yine devam edelim. iki bin yirmi ikinin gelir vergisinin vadesi iki bin yirmi üç yılında değil mi? Bir sonraki yıl beyan edilip ödeniyor. Dolayısıyla burada vadesinin rastladığı yıldan sonra saydığımız için artık ta iki bin yirmi sekiz yılına kadar zaman aşımı işlemeye devam ediyor. iki bin yirmi sekiz yılından sonra zaman aşımı olmuş oluyor. Dolayısıyla burada tahsil zaman aşımında daha uzun bir zaman aşımından bahsediyoruz.
Üstelik tahsil zaman aşımında zaman aşımını kesen nedenler var. Durma ile kesme farklıdır. Durma az önce bahsetmiştik. Bir sürede zaman aşımını durduran neden oluşuyor. Sonra aynı yerden saymaya devam ediyor. Kesmede ise sıfırlıyor. Zaman aşımını kesen bir sebep varsa bu durumda tekrar o sebep geçtikten sonra sıfırdan başlayacak. O beş yılı tekrar baştan saymamız gerekiyor. İşte burada haciz uygulanması, ödeme emri gönderilmesi, teminat verilmesi, icrai haciz dışında icrai başka işlemler yapılması, mahkeme kararına göre bir durum oluşması gibi nedenlerle zaman aşımı kesilebiliyor. Yani sıfırdan tekrar sayılmaya başlaması gerekiyor. En önemli tahsil zaman aşımını kesen nedense ödeme. İşte burada ödemede de tarh zaman aşımında olduğu gibi özel bir neden var. Tahsil zaman aşımı ödeme kesiyor ama ödemenin gerçekten mükellef tarafından yapılmış olması da önem arz ediyor. Aksi takdirde mahkemeler bunu iptal edebiliyor. Örnek verelim, benim yirmi milyon T L borcum var. Gitmişim tam zaman aşımının oluşmasına üç gün kala beş gün kala vergi dairesine üç yüz lira beş yüz lira para yatırmış. Ya bu gerçekten hayatın olağan akışına aykırı. Bunu niye yapıyorlar? Niye böyle bir durum var derseniz, vergi dairesi çalışanları borçlar zaman aşımına uğramasın diye kendileri de bazen ceplerinden yatırdığı oluyor. Bunlar tespit edildiği için çok rahat söylüyorum. Mahkeme kararlarına yansımış. Bu durumda mahkeme diyor ki zaman aşımı olmuştur. Tahsil zaman aşımı gerçekleşmiştir. Vergi borcu yok. Tarh zaman aşımı, tahsil zaman aşımından sonra bir önemli zaman aşımı da düzeltme zaman aşımı. Bu haksız yere ödenmiş verginin geri istenebilmesi için, faiziyle alınabilmesi için talepte bulunma zaman aşımı diyebiliriz. Bu da yine tarh zaman aşımı, vergi alacağının istenmesine ilişkin zaman aşımına bağlı. Dolayısıyla vergiyi doğuran olayın gerçekleştiği yıldan itibaren ertesi yıldan sayarak beş yıl boyunca da bu düzeltme zaman aşımı içerisinde vergiyi geri isteyebiliyoruz. Üstelik faiziyle, yüksek faiziyle geri isteyebiliyoruz. Ceza ödendiyse bunu da haksız yere ödediyseniz yine aynı şekilde beş yıl içerisinde geri isteyebiliyorsunuz. O zaman tarh, tahsil ve düzeltme zaman aşımından sonra bir de vergi ziya cezası, özel cezası, usulsüzlük cezası bakımından, yani parasal vergi cezaları bakımından zaman aşımından bahsedelim. Buradaki zaman aşımı da vergi ziya cezası ve özel usulsüzlük cezasında beş yıl, usulsüzlük cezasında ise iki yıl. Bunların ayrıntılarına girmeyelim ama bunu bilmiş olalım. Bunlar farklı kanunlarda, farklı kanun maddelerinde düzenleniyor. Vergi beş yılda istenebiliyordu.
Vergi doğuran olayın gerçekleştiği tarihten itibaren sonraki yıldan başlıyoruz. Aynı şeyin vergi ziya cezası genelde o bir kat oluyor ya, o da yine beş yıl sayılıyor. Özel usulsüzlük cezası da yine aynı şekilde usulsüzlük cezası iki yıl. Gelelim çok önemli bir konuya. Vergi kaçakçılığı suçlarında hapis cezası bakımından zaman aşımı. Burada işte artık ceza kanununa gidiyoruz. Dava zaman aşımı ve ceza zaman aşımının değerlendirilmesi gerekiyor. Kısa olan dava zaman aşımı olduğu için ondan bahsedeceğim. Vergi Usulü Kanunu üç yüz elli dokuzuncu maddesinde şu anda iki bin yirmi dört yılı itibariyle on sekiz aydan başlayan sekiz yıla varan cezalar var. Ceza kanunu diyor ki ben kanunda üst sınırı neyse cezanın ona göre zaman aşımını belirlerim. Eğer zaman aşımı geçtiyse, gerçekleştirdiyse düşme dediğimiz bir karar veriliyor. Yani beraat gibi değil ama neticede aslına bakarsanız sonuçları benzer. Kişi hakkında hapis cezası verilmemiş gibi oluyor. Dolayısıyla eğer ceza zaman aşımı veya dava zaman aşımı olursa artık hapis söz konusu olmuyor. Hatta bu konuda aslında ceza almamış gibi oluyorsunuz. Burada baktığımızda on sekiz aydan başlıyor, sekiz yıla kadar çıkıyorsa üst sınırı sekiz yıl olan hapis cezası bakımından üst sınırı sekiz yıl olanlar için on beş yıla kadar zaman aşımı süresi geçmiş olması gerekiyor. Burada da yine zaman aşımını kesen nedenler var. Örneğin ifade verilmesi, mahkemede işte iddianame hazırlanması gibi. Bu durumda da zaman aşımı en az yarısı kadar tekrar uzayabiliyor. Yani yirmi iki buçuk yıla kadar çıkıyor. Ama bu şu andaki durum için ve üst sınırı sekiz yıl olan hapis cezası gerektiren durumlar için söz konusu. Örneğin defter ve belgeleri ibraz etmeme, gizleme dediğimiz vergi kaçakçılığı suçlarında veya muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belge kullanma, düzenleme vergi kaçakçılığı suçlarında üst sınır sekiz yıl değil. Bu durumda zaman aşımı sadece sekiz yıl, en fazla yarısı kadar uzuyor. Suç tarihinden itibaren on iki yıl geçtiyse artık zaman aşımına uğramıştır. O kişiye hapis cezası verilemez. Verilen hapis cezası Bölge Adliye Mahkemesi istinaftan da geçmiş olması, yani kesinleşmiş olması lazım. Kesinleşmediyse yine hapse girme söz konusu olmayacak. Şimdi burada çok önemli bir konu var. iki bin yirmi ikide vergi kaçakçılığı suçlarında etkin pişmanlık ödeme halinde cezanın indirilmesi düzenlemesi geldi. O düzenlemeyi getiren kanunla bu hapis cezalarının üst sınırları yükseltildi. Burada baktığımızda daha önceki durumda vergi kaçakçılığı suçlarına ilişkin üç yüz elli dokuzuncu maddede bütün hapis cezalarının üst sınırı beş yıldı.
Dolayısıyla on beş Nisan iki bin yirmi ikiden önce işlenmiş bir vergi kaçakçılığı suçu varsa üç yüz elli dokuz kapsamında, vergi usulü kanunu üç yüz elli dokuzuncu maddesi kapsamında bu durumda sekiz yıl bir zaman aşımı süresi dolduysa artık ceza verilemez. Kesme nedeni varsa, örneğin dediğim gibi iddianamenin hazırlanması, ifade verilmesi gibi, bu durumda da en fazla yarısı kadar uzuyor. Yani suç tarihinden itibaren on iki yıl geçtiyse artık o kişiye hapis cezası verilemez. Bu çok önemli bir konu. Çok bilinmiyor. Mahkemeler de bazen göz ardı edebiliyorlar. Bazen tam karar verilecekken yeni bir husus değerlendiriyor. Orada zaman aşımı vuku buluyor. Düşme kararı dolayısıyla aslında hiç ceza almamış gibi oluyorsunuz. Vergide, vergi cezada zaman aşımı çok önemli. Mümkün olduğu kadar basit bir şekilde ve aşağı yukarı her önemli noktaya değinerek tek bir videoya sığdırmaya çalıştım. Bu konularda çok merak edilen, ayrıntı gereken başka hususlar olursa onlara ilişkin de ayrı videolarımız olabilir. Küçük küçük kısa kısa videolarımız da olabilir. Bu konularda vergi hukukunda, vergi ceza hukukunda yine ayrıntılı ve özel bilgiler edinmek istiyorsanız kısa ve öz şekilde kanalı takip edin, abone olun, kaçırmayın. Görüşmek üzere.